Bizim Mikail'le şimdi motora bineceğiz. Kendisi dediğim gibi burada oturuyor. Şu kondoda oturuyor. Şimdi bana şey veriyor. Şöyle kaskımızı da takalım. Birazcık da zor. Şimdi bir yere bırakacak kendisi. İşte burada geçen çekmiştim gerçi burasını ama gerçekten güzel bir kondo ya. iki üç tane havuzu var şu arkada. Güzel bir yer. yüz bahta bildiğiniz motorun deposu doldu ya. Sadece yüz baht. yüz bahta kaç litre? üç litre falan öyle söyleyeyim yani. Şu şekilde bakın görüyorsunuz. Çok iyi. Ayrıca Michael, e, Michael e, Türkiye'de de yaşamış. Kendisi Rus asıllı. E, şimdi Tayland'da yaşıyor ama önceden Türkiye'de de yaşamış yani Alanya'da falan da yaşamış. Çok iyi bir çocuk yani bayağıdır beraberiz. Beraber de takılıyoruz buralarda. Böyle bir durum. Şimdi Mikail'le burada shop'a geldik. Mikail, Gagcıla. Araşo, Araşo. <laughs> Dediğim gibi kendisi Rus asıllı. Sağ olsun yani bana gerçekten burada Tayland'da çok yardımcı oldu. Yani e, işlerim oldu, işlerimi hallettik beraber. Motorla gidecek yerlerim vardı, oraya getirdi götürdü. Çok çok gerçekten yardımcı oldu bana burada. Yani aynı bildiğin Türk arkadaşım gibi kendisi. E, çekinmeden bir şeyim olduğunda söylüyorum. O bana geliyor, ben ona gidiyorum falan filan. Burada takılıyoruz yani öyle söyleyeyim. Öyle bir durum. Şimdi gene bizim Outlet Center'a geldik ya da Lotus var şu ileride. Lotus'a gideceğiz, bir oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Artık şu sıkıntılardan kurtulmak istiyorum. Şu son on günde veya iki hafta önce yaşadığım olayı unutmak istiyorum artık. Ee, dediğim gibi artık yavaş yavaş videolara tekrardan başlayacağım. Bir shop'a girdik. Lotus'a bakın, şu kocaman televizyon on bin dokuz yüz lira, on bir bin lira, altı bin lira, üç bin lira. Böyle elektronik eşyalar. Telefon hariç, e, Tayland'da telefon pahalı ama elektronik eşyalar gene uygun fiyata bulabiliyorsunuz yani. Ama telefon maalesef pahalı Tayland'da yani. Ona dikkat ettim. Kapı fiyatları beş bin, beş bin beş yüz. Şurada bir tane kocaman bir var. on altı bin, sekiz bin, yedi bin. Yani bedava diyebilirim yani. Türkiye'de zannetmiyorum yani bu fiyatlara alma şansınız imkansız yani. beş bin baht, beş bin T L düşünün yani. Öyle söyleyeyim. Elektronik dediğim gibi yani bayağı uygun yani. Bayağı uygun. Bakın şöyle bir makine bulduk. Bu kurutma makinesi. Burası da çamaşır makinesi, öyle söyleyeyim. Yani çamaşırlarınızı yıkayabileceğiniz makine. Toplamda yedi bin T L, yani altı bin dokuz yüz T L. İki tane fonksiyonu var. Yani dediğim gibi hem kurutma makinesi olarak kullanabiliyorsunuz hem de çamaşır makinesi. Bunlar da normal çamaşır makinesi olarak geçiyor. Gerçekten yani çok enteresan diyebilirim yani, öyle söyleyeyim ben size. yüz lira. iki bin yedi yüz liraya bisiklet şu şekilde. Bunların elektrikli olanları da vardır ama bilmiyorum burada var mı?
Şöyle kocaman bir cips reyonuna geldim, öyle söyleyeyim. Bakın şunlara bakın, kocaman yani, çok büyük. Şurada fiyatı yüz altmış dokuz baht, yani yüz altmış dokuz T L ama yani boyunuz kadar, öyle söyleyeyim. Boyunuz kadar neredeyse cips yani. Bakın <laughs> resim çekiyor. <laughs> Çok acayip bir ülke ya gerçekten. Burası da et reyonu, tavuk reyonu. <clears throat> Burada kendiniz alıyorsunuz yani. Burada bildiğiniz böyle ortada duruyor bunlar. Etti, tavuktu. Ne ihtiyacınız varsa burada kiloları, fiyatları falan yazıyor. İşte yüz lira, iki yüz lira, yetmiş lira, otuz lira. Mesela tavuk kanadı var, yetmiş lira kilosu. Şöyle antrikotlar falan var. Ne bileyim işte şöyle böyle bir durum. Burası da böyle çarşı sokağı gibi böyle şeyler kurmuşlar işte. Pazar yeri gibi. İnsanlar geziyor, alışveriş yapıyor. Güzel yerler yani, öyle söyleyeyim. Fiyatları da çok uygun yani normal mesela mağazada örnek olarak konuşuyorum. <clears throat> Mağazada bir tane ayakkabı bin beş yüz ise bu tarz pazar yerlerinde beş yüz liraya, dört yüz liraya, üç yüz liraya, bakın üç yüz liraya, üç yüz elli liraya görebiliyorsunuz. Fiyat yazıyor burada mesela. Güzel bir <clears throat> çarşı gibi bir yer yapmışlar işte, böyle alışveriş yeri falan. on numara bir sokak. Dükkanlar falan var işte, tişört mişört satıyorlar, yemek yerleri falan. Güzel. Evet. Şu içeri taraflarda yemek yeme yerleri var. Burada da dediğim gibi işte alışveriş yapabileceğiniz kotlar falan satıyorlar işte. Ne bileyim. Burada dediğim gibi yemek reyonları var. Yani her şeyi bulabiliyorsunuz burada ya gerçekten. Meyvesinden, şeyinden, pizzasından, dönerinden, tavuğundan hemen hemen her şeyi bulabiliyorsunuz yani. Evet, şöyle bir yere geldim. Bakın burada beş bahta şeyi satıyorlar böyle. <clears throat> Shrimp tempura diyor. İşte balık diyor. Bunlar hep tanesi beş baht, öyle söyleyeyim ben size. Helal yani, öyle söyleyeyim. Helal derken şey, domuz falan değil. Kalamar. Ondan sonra fish, fried squid eggs. Ee, one this yes. Thank you, kapunka. Okay. It takes. Evet, şöyle bir tane aldım arkadaşlar. beş bahta. Bunun içinde kalamar ve yumurta var. Şurada da bakın bir şeyler var. İşte tunalı, ne bileyim şeyli. Bakın bayan yapıyor şurada. İşte çeşitli içinde tatlı yumurtaydı, ne bileyim işte ahtapottu, salmondu, ne bileyim salataydı. Hep böyle çeşit çeşit şeyler. Burada da yumurta üzeri çok değişik, çok değişik yemekler. Dediğim gibi Tayland'da çok farklı yemekler ve tadları çok güzel, öyle söyleyeyim ben size.
Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. On numara. Bunların yerel halkın kafeterya tarzı, restoran tarzı yerleri. Bakalım bu kızla tanıştım, illa çağırdı beni. Geldim, burada oturuyoruz, muhabbet, sohbet. Evet. <clears throat> Evet, Jomtien taraflarındayım. Tam böyle Pattaya ile Jomtien'in arasındaki plajın orada. Aldığım yeni telefondan çekiyorum ayrıyeten, onu deniyorum. Kalitesini falan. Yani iki yüz megapiksel diyor ama şey yani güzel, kalitesi falan çok güzel. Bayağı böyle bir baktım, test ettim. Bir de çok fazla yapabileceğiniz bir şey var yani bu telefonda. İşte otomatik videolar, ne bileyim böyle ya o kadar çok fonksiyonu var ya. Daha tam şey yapmadım yani, telefonu sadece aldım öyle. Maksat işimi görüyorum. Ama bayağı bir özelliği varmış yani telefonun. Onları da. Evet, büyük ihtimal e, artık son videolar diyorum burada. Tayland'ın Pattaya bölgesinde. Öyle tahmin ediyorum ki e, son videolar olacak. Çünkü e, şurada üç dört taş çatlasın beş günüm kaldı. E, ayın ikisine kadar çıkış yapmam lazım veyahut vize almam lazım. Yani iki tane seçeneğim var. Ya işte <clears throat> örnek veriyorum belirli bir ücret karşılığında üç aylık altı aylık vize alacağım. E, ya da e, gir çık falan yapacağım. Büyük ihtimal gir çık da yapabilirim. Diğer ülkeleri de çünkü gezmek istiyorum. Öyle söyleyeyim ben size. Bakalım. Hay. Bakacağız. Uf. Evet, buraları özleyeceğim. Çünkü yani nereden baksanız bu Jomtien tarafında, Pattaya tarafında hani hiç geçmemiş olsa bile bir buçuk iki ayım geçti toplam olarak. İşte bir kısmı Bangkok'ta falan geçti ama en çok da Pattaya bölgesinde geçti. Öyle söyleyeyim ben size. O yüzden hani bakacağız. Yani geçebilirse, gidebilirsek işte ya tamam, hani burayı da gördük, geçirdik. Hani bir yandan da aslında dediğim gibi bu bölgeden de uzaklaşmak istemiyorum. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü burayı dediğim gibi dediğim gibi yani benimsedim, öyle söyleyeyim ben size. Benimsedim çünkü e, yani bir zaman geçirdim sonuçta, öyle söyleyeyim ben size. Bir zaman geçirdim.
Arkadaşlıklar edindim. Ee, çok iyi anılarım da oldu. Dediğim gibi kötü, işte en son kötü yaşadığım anıdan sonra zaten bir şey yapmak istemedim. Her neyse onu da unuttum gitti gibi bir şey yani. Artık bir şey beklediğim de yok yani. Geriye bir şey geleceğini de sanmıyorum. O yüzden bir dahakine çok daha e, emniyetli, çok daha dikkatli olacağım. Yani normalde e, ben yanımdan, cebimden ayırmazdım telefonumu ama işte yapacak bir şey yok. Şarja koymuştum falan filan yani. O yüzden neyse. Hala orada kaldık ama neyse. <clears throat> Evet. Evet. Bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Dediğim gibi kısa bir konuşma, kısa bir yürüyüş videosu oldu. Son kısımları öyle söyleyeyim. Ee, dediğim gibi yani istediğim desteği de pek alamıyorum. Yani YouTube'dan gerçekten istediğim desteği alamıyorum. Bilmiyorum. Hani bir şekilde videolarım öne çıkarılmıyor. Yani YouTube tarafından öne çıkmıyor. Çünkü yorum konusu, beğeni konusu biraz sıkıntı yani, öyle söyleyeyim. Yani biraz daha böyle beğeni, yorum, işte sormak istediklerinizi, sormak istediklerinizi falan e, yorum kısmında falan sor, sorabilirsiniz yani hiç çekinmeden yazabilirsiniz. Ben de size ona göre cevap veririm yani, öyle söyleyeyim. Böyle bir durum. Evet. Jomtien diyor. Abimiz balık oltasını almış. Plajın kenarında şimdi balık tutacak. Şurada da köpekler falan var. Ha, yakınlaştırması da fena değil. Yani kaliteyi biraz yok bozmuyor. Şurada da bir köpek var. Sincaplar cirit atıyor ağaçlarda. Daha demin o arkadaki ağaçların hepsinde en az iki tane, üç tane sincap vardı yani, ikişer üçer tane. Evet. Son kez If gelecek yarın yanıma. <clears throat> Gitmeden onunla bir görüşeceğim. Ee, ondan sonra dediğim gibi duruma göre bakacağım yani. Şimdiden plan kurmam lazım. Ya başka ülkeye gideceğim, ya vize uzatacağım, ya gir çık yapacağım. Yani bakacağım yani, öyle söyleyeyim, duruma göre. Öyle bir durum. Very nice sunset after the rain, ha? <laughs> Bir tane kız geldi yanıma oturdu ya. Konuşup duruyor. Hayır diyemedim. So. Hah. For relaxing, very good here.
Yeah.
Yeah, this Jomtien very nice. I like it.
Not not same beach. Not same Pattaya beach.
Not same. Not same, but no, no, no. It's better here.
Yeah.
Pattaya, I don't like the beach.
I like.
Yağmur başladı. Kız da dedi gel dedi, neredeysen bırakayım seni. Motoru varmış. Motoru varmış burada. <laughs> Motorla bırakacak şimdi beni. Böyle bir durum. Burada para vermiyorum. İstediğim yere götürüyor kız. Hava da kararmış ha. Aşkım. Bebeğim. No. Bebek bebek. Sonunda İf'le birlikte olduk. Yani şöyle söyleyeyim. Son iki haftada iki gün falan anca görüşebildik daha yeni. Büyük ihtimal son videom onunla da. Çünkü biliyor gideceğim. Gideceğimi biliyor. Üzülüyor tabii ama ee, bakalım yani nerede, nasıl bir daha görüşürüz, bir daha gelir miyim veya o gelir mi benim gittiğim yere. Bakacağız yani, sonuçta çok güzel bir birlikteliğimiz oldu kendisiyle. O yüzden ne diyeyim yani. <laughs> İyi bir kız yani, gerçekten iyi, saf, temiz bir kız. Bakalım. Hep yağmur yağıyor ya. Yağmur sezonu. Oh, sit. Oh. Aşkım. Aya. Burak. Miau. <laughs> Miau. <laughs> No? Okey, okey. Evet, İfi gönderiyoruz. Taksi geldi. Burada da festival gibi bir şey var şu Central Pattaya'nın orada. Yemek yerleri falan kurmuşlar ama ayrıyeten değişik. Şimdi yeni bir gün Doğdu. İf geldi dün, öyle söyleyeyim. Bende kaldı. Ee, bugün son günüm Pattaya'da, öyle söyleyeyim. Yani Pattaya'dan ayrılacağım. Ee, büyük ihtimal e, Laos ülkesine gideceğim. E, çünkü en yakın orası gözüküyor. Yani Kamboçya daha yakın ama Kamboçya'ya daha önce gittiğim için büyük ihtimal Kamboçya'yı sevmedim ve oraya gitmek istemiyorum. Ee, Laos'a gideceğim. Aslında şey düşünmüştüm. Ee, Malezya, Singapur, ondan sonra da Bali Adası'nı falan düşünmüştüm ama e, fikrim değişti. E, Laos'a dedim gideyim. Laos'un yan tarafı zaten Vietnam. Vietnam için de çok güzel diyorlar. Yani kimle burada e, o kadar çok fazla turistle tanıştım ki e, kimisi Vietnam için Tayland'dan çok daha güzel olduğunu söylüyor. O yüzden bilmiyorum. Yani ben de bakacağım duruma göre ne yaparım, ne yapabilirim. E, dediğim gibi amatör bir gezgin olarak belirli bir rotam yok. İlla şu ülkeye gitmek zorundayım gibi bir zorunluluğum da yok. Öyle söyleyeyim. O yüzden yavaş yavaş e, tadını çıkarta çıkarta e, sonuçta bir şekilde yeni yeni ülkeleri görüyoruz, gezmeye çalışıyoruz. Hiç olmazsa e, sizlere e, göstermeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Bakalım birkaç saate büyük ihtimal yola çıkarım. E, buradan Bangkok'a geçerim. Bangkok'tan da e, öyle tahmin ediyorum ki Laos'a gidersem trenle giderim. Çünkü tren e, direkt Laos'un içine kadar gidiyor Bangkok'tan. E, bakalım yani tren bileti bulabilirsem, bir de yataklı tren yani çok daha mantıklı geliyor. E, fiyatı belki bin bahta yakın, internetten baktım ama hiç olmazsa yani yataklı trendesiniz. E, bakacağız yani hangisini bulursam gideceğim, alacağım. Direkt bineceğim yani ne zaman varsa tren. Sabahları gösteriyor ama yine tabii ki şey yapmam lazım, bakmam lazım. Evet, şimdi if'ten ayrılacağım. Ayrılmak zorundayım. Dediğim gibi vizem bitti. Ee, uzatabilirdim vizemi Tayland'da. Uzatabilirdim fakat açıkçası e, para verip de uzatmak istemiyorum. Her ne kadar e, düşüncelerim çok pozitif olsa da Tayland hakkında, e, yani önceki videolarda bu tamamıyla değişti. Son yaşadığım olaydan sonra tamamıyla değişti maalesef. Yani e, negatife döndüm yani. Tayland hakkında gerçekten e, yani işte bir olay yaşadığınızda her şeyiniz değişebiliyor. Hatta burada birisiyle tanıştım. Kendisi İskoçyalı, öyle söyleyeyim. Hemen çaprazımda kalıyor. Hatta ben buraya bir ay önce falan kalmaya geldiğimde gene buradaydı. Yaklaşık iki üç aydır burada kalıyor adam. İskoçyalı. İnanın kendisiyle konuştum. Dedim böyle böyle sorunumu anlattım. İnanın Aynı sorunu kendisi yaşamış, hatta daha beterini yaşamış. Yani bildiğiniz odasından, burada kaldığı odasından işte telefonu, parası, cüzdanı, kredi kartları, hemen hemen her şey gitmiş. Yani benden daha da şey bir duruma düşmüş. Ee, e, bu dediğim gibi bu tarz olaylar meğersem e, gerçekten e, yani sistematik şekilde oluyor ve bunu dediğim gibi yani e, yani biliniyor, her türlü biliniyor. Polis tarafından olsun, ne bileyim işte buradaki insanlar tarafından olsun. Ee, üzüntü verici, gerçekten çok çok üzüntü verici e, bu tarz olayların yaşanması ve arkanızda duran bir kimse yok. Öyle söyleyeyim size. Hiç kimse yok yani arkanızda e, sizi işte haklı çıkartacak, gösterecek. E, ya her türlü haklısınız ama işte maalesef bir dediğim gibi yani işte Türk olmanın şeyleri mi diyeyim ben size? Yani bilmiyorum ama her yerden darbeler yiyorsunuz ama neyse. Yapacak bir şey yok. Evet. Başım döndü benim de. Dön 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 dön. Böyle bir durum. Ya bugün dediğim gibi büyük ihtimal bu videoyu da bu şekilde kapatacağım yani. Yani bu şekilde kapatırım videoyu. Çünkü yani bir şey diyesim gelmiyor, bir şey yapasım gelmiyor açıkçası. Her ne kadar hani yaşadıklarımı unutmaya çalışsam da o bir şekilde sizin bir tarafınıza işlemiş yani, öyle söyleyeyim. Bir, bir şekilde işliyor yani size. O yüzden dediğim gibi yeni ülkeye geçtiğimde büyük ihtimal bunları, yaşadıklarımı falan unutacağım, unutmaya çalışacağım. Ve tabii ki daha dikkatli olacağım her konuda. Yani bakalım.